Bugün ümmeti Muhammed'e bulaşmış bir hastalık. Olmuyor mu? Yüzlerce defa Allah Azze ve Celle'ye söz verilmiyor mu? Ya Rabbi bu son artık, bitti bu. Bundan sonrasında kesinlikle olmayacak. Bundan sonrasında yapmayacağım. Bundan sonrasında yapmayacağız. Ama 3 gün sonrasında başlıyorsa Yahudilerden bir hastalık kalmış demektir. Bakara suresinde onları defalarca okuyacağız bu ihanetlerini. Onları tanıyacağız. Onlardan bize ne kalıyor? Onların o girdikleri keler deliğine girmeyeceğiz. Onları okuyacağız. Onlara tabi olmayacağız. Onların özelliklerini göreceğiz. Bak onlar böyleymiş. Allah boşuna anlatmıyor. Yahudiler değişmez. Özellikleri hiçbir zaman değişmedi, değişmeyecekti. Allah Azze ve Celle onlar Rablerine verdiği sözü reddederler, inkar ederler diyor. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ مَا اَحْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِسَاقِهِ. Allah'a verdikleri bütün sözleri bir anda terk ederler. Allah'a verdiği sözleri terk eden adamlar sana bana verdiği sözü dünden terk ederler. Onların karakterleri aynı. Muhammed Aleyhisselam zamanındaki Yahudiler bugünkülerden daha geride değildi. Bugünküler onlardan daha takvalı da değiller. Resulullah Aleyhisselam'a iman etmişler, özür diliyorum, Resulullah Aleyhisselam'ı inkar etmişler. Onlar ile bugünküler arasında bir fark yok. Aynı şekildeler. Hatta küfürde, şiddette daha fazlalar. Ki Allah Azze ve Celle Bakara suresi yüzlerde müminlere karşı insanların en şedidi olarak Yahudileri görürsün diyor. İnsanların en şedidi onlar. Allah bize tanıtıyor. İnsanların en şedidi, fakat biz onlarla dostane ilişkiler kuracağız. İnsanların en şedidiler İslam'a, Müslümanlara karşı, fakat biz onlarla paktlar oluşturacağız. Allah insanların en şedidi derken bunlar hakkında defalarca lanetlediği bu kimseler hakkında, bu kavim hakkında biz onları ülkelerimizde, yurtlarımızda barındıracağız. Şehirlerde kulüpler kuracaklar. İslam ümmetinden birileri çıkıp onların kuyruğuna takılacaklar, mason olacaklar, onların kulüplerine takılacaklar, Rotariler, Lionslar kuracaklar bizim şehirlerimizde. Biz hala bu kitabı okuduğumuzu, bu kitaba iman ettiğimizi zannedeceğiz. Dikkat edin, Allah onların örneklerini boşuna anlatmıyor. İbret alın diye anlatıyor. İşte bunlar Muhammed Aleyhisselam zamanında bulundular, komplolar kurdular.
Ona karşı bu komploları kurdular. Biz sizi uyarıyoruz. Size karşı da kuracaklar. Bugün de kuracaklar. Dün Resulullah Aleyhisselam'a ne yapmışlarsa Medine'de bugün aynısı yapılıyor. Muhammed Aleyhisselam vefat etti, amenna. Fakat onun dini ölmedi. Onlar Resulullah Aleyhisselam'ın kara kaşı kara gözünden dolayı düşman değildi. Onlar dininden dolayı düşmandı. Bugün de aynı şekilde düşmanlıkları devam ediyor. Bugün de var, bugün de İslam var. Buna karşı şiddet Yahudiler var. Onlara karşı uyanık olacağız. Onlara karşı basiretli olacağız. Çünkü farklı farklı kılıklarla, farklı şekillerle geliyor. Hiç tanımadığımız şekilde. Peki nasıl tanıyacağız biz onları? Hangi haber ajansı bizi tanıtacak? Hangi ana haber bültenlerinde izleyeceğiz? Hangi yazar çizer onların tam bir şekilde adlarını verecek? Bu yok. Taktiklerini nereden öğreneceğiz? Allah Azze ve Celle öğretiyor. Yıllarca bu ülkede şahit olmuyor muyuz? Yahudilerin taktiklerini öğreten adamlar güya, masonlar hakkında kitap yazan adamlar mason çıkıyor bu ülkede. Nasıl öğreneceğiz? Nasıl kavrayacağız biz? Kur'an'dan başka güvenilir bir kaynağımız yok.